Basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bilimi toplumla buluşturan proje kapsamında Eskişehir'de anaokulundan liseye geniş bir yelpazede 395 okulumuza 44 binden fazla popüler bilim kitabı ve dergilerimizi hediye etmenin heyecanını yaşıyoruz. İstanbul'da başladığımız ve Eskişehir'le devam ettiğimiz bu projenin başta Teknofest kuşağı gençlerimiz olmak üzere tüm Eskişehirli öğrencilerimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli konuklar, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhuriyetimizin ikinci asrında tam bağımsız ve müreffeh Türkiye hedefine hep birlikte ilerliyoruz. Ülkemizin en kıymetli hazinesi insan kaynağımıza yatırım yaparak ülkemizin tarihine ve talihine yeni bir istikamet tayin ediyoruz. Bilimde ve teknolojide akamete uğramış serüvenimizin yeniden doğuşunu gururla izliyoruz. Artık özgüven ve iddia sahibi, büyüyen ve güçlenen Türkiye'nin yükselişine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Biliyoruz ki eğer gençlerimizi doğru yetkinliklerle buluşturursak, onlara hayallerinin peşinden gitme imkanı sunarsak, Türkiye yüzyılının mimarı gençlerimiz başarı hikayelerimize yeni sayfalar ekleyecekler. Bu anlayışla gençlerimizi bilim ve teknoloji kültürüyle buluşturacak ve onların bu alanda yeni çalışmalar yapmasını sağlayacak adımlar atıyoruz. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'i gerçekleştirerek gençlerimize ben de yapabilirim özgüvenini, aslında daha doğrusu biz de yapabiliriz özgüvenini kazandırıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında milletimize İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de 3 Teknofest armağan ederek 4,5 milyon ziyaretçinin katılımıyla milli teknoloji hamlesi coşkusu yaşadık. Biyoteknolojiden roket mühendisliğine, yapay zekadan iklim değişikliğine çok geniş bir yelpazede düzenlediğimiz 44 yarışmada 1 milyon gencimiz yarıştı. Hepimizin gurur duyması gereken bu tablo, Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye'nin parlak geleceğini şekillendirecek Teknofest kuşağının ve Türk gençliğinin muhteşem yükselişinin ispatıdır.
Teknofest kuşağı, yapamazsınız diyenlere inat, imkansız denileni gerçeğe dönüştüren, hayallerine giden yolda alın terini, akıl terini esirgemeyen, hiçbir engel tanımayan güçlü iradenin bayrak taşıyıcısıdır. Nuri Demirağlar'ın, Vecihi Hürkuşlar'ın, Şakir Zümrelerin, Nuri Killigiller'in yarım kalan ideallerini yerine getirecek neslin gür sedasıdır. Merak eden, sorgulayan, araştıran, keşfeden, çözüm üreten bir gençliğin peşinde tüm imkanlarımızı gençlerimiz için seferber etmekten asla geri durmuyoruz. Beşeri sermayemizin güçlendirilmesi için kritik adımlar atmaya devam ediyoruz. Bu doğrultuda 81 şehrimizin tümünde kurduğumuz 125 Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde 16 bin ortaokul ve lise öğrencimize geleceğin teknolojilerini şekillendirecek yenilikçi disiplinlerde 36 aylık ücretsiz eğitim imkanı sunuyoruz. Bilim söyleşileriyle değerli bilim insanlarımızı öğrencilerimizle bir araya getirerek toplumumuzda bilime olan ilgiyi ve bilim okur yazarlığını pekiştiriyoruz. Araştırma ve proje yarışmaları, bilim olimpiyatları, bilim fuarları ve şenlikleriyle gençlerimizin bilimle iç içe büyümesini sağlayarak onlara bilimin eğlenceli dünyasını keşfetme imkanı sunuyoruz. Bilim merkezlerimiz aracılığıyla genç nesillerimizi bilimin heyecan verici dünyasıyla buluşturuyor, gençlerimizdeki bilim aşkını yeşertiyoruz. Kıymetli misafirler, sevgili öğrencilerimiz, bilim derin bir meraktan ve öğrenme arzusundan beslenir. Okumaksa bu sonsuz yolculuğun en güçlü yelkenlerinden biridir. İşte bu anlayışla TÜBİTAK popüler bilim kitaplarıyla 30 yılı aşkın bir süredir her yaştan okuru kucaklıyor, bilime olan ilgiyi ve sevgiyi her geçen gün biraz daha yükseltiyoruz. Bugüne dek yayımladığımız 1167 eserde 28 milyonu aşan baskı adedine ulaştık. Sadece geçtiğimiz yıl 37'si yeni olmak üzere toplam 204 kitapta 2 milyon 700 bini aşan basım sayısına eriştik. Yarım asırdan fazla bir süredir yayımlaya geldiğimiz Bilim ve Teknik Dergisi'nden Bilim ve Çocuk ve Meraklı Minik dergilerine, TÜBİTAK Popüler Bilim dergilerimizle de her ay 300 bin vatandaşımıza ulaşarak merakın, keşfin ateşini yakıyoruz.
Basılı yayımlarımızın yanı sıra popüler bilimin dijital adresi Bilim Genç web sitesi de her ay 400 bine yakın kullanıcıya erişiyor. Gençlerimize güveniyoruz. Onların milli teknoloji hamlesinin insanlık için adalet ve merhamet ilkesi doğrultusunda ülkemizin içinde bulunduğu coğrafyada hür ve egemen yaşamalarını temin edecek teknoloji geliştirme tutkularını, insani değerleri ön planda tutma eğilimlerini yakından takip ve elbette takdir ediyoruz. Geleceğimizin teminatı olan <clears throat> gençlerimize yönelik tüm yatırımlarımızı büyük bir heyecan ve umutla yeşertiyoruz. Bilimsel araştırmaları, yüksek teknolojili ve katma değerli üretimi destekleyerek Türkiye'yi küresel bir çekim merkezine dönüştürüyoruz. Bilim ve teknolojiyi milletimizle kucaklaştırma adına Türkiye'nin dört bir yanında peşi sıra <clears throat> gerçekleştirdiğimiz hamlelerden elbette Eskişehir'imizde nasibini alıyor. TÜBİTAK Akademik Ar-Ge destekleri kapsamında son 22 yılda 575 projeye 1,5 milyar liranın üstünde kaynak sağladık. Son 22 yılda TÜBİTAK eliyle 2201 bilim insanımıza 585 milyar lira Eskişehir'de destek sunduk. Özel sektörün 399 Ar-Ge projesine 2 milyar lira kaynak aktardık. Biz Eskişehir'i başta bilim ve teknoloji olmak üzere her alanda desteklemeye devam edeceğiz. Bugün de on binlerce popüler bilim kitabını ve dergiyi Eskişehir'deki 395 okulumuza sunacak bilim ve teknoloji kültürünün tohumlarını hep birlikte ekmeye devam edeceğiz. Ayrıca Eskişehir'deki tüm ilçelerimizde TÜBİTAK kitaplıkları kuracak, gençlerimizin bilgiye erişimini kolaylaştıracak, ufuklarını genişleteceğiz. Kıymetli gençler, medeniyetimiz oku, Yaradan Rabbinin adı ile oku emri üzerine bina edilmiştir. Elbette bu ilahi mesajın özünde kainatın anlamlandırılması manası taşıdığına inanıyoruz. Fakat bununla birlikte kitapların bu mana yolculuğunda en kıymetli yol arkadaşlarımız olduğunun da bilincindeyiz. Kitaplarla kurduğumuz bağ güçlendikçe ve düşünceye olan bağlılığımız sürdükçe ülkemizin ve insanlığın yararına pek çok bilimsel ve teknolojik gelişmeyi hep birlikte hayata geçireceğiz. Sevgili gençler, Cemil Meriç, izimler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleridir der. Düşünce kalıplarına hapsolmadan Allah'ın en şerefli varlığı olarak özgür düşüncenin ve insan olmanın bilinciyle, kitaplar aracılığıyla hayatınıza mana katacağınıza inanıyoruz. Bu yolculukta biz sizinle olacağız. Sizi desteklemeye, sizinle birlikte yürümeye devam edeceğiz. Siz yeter ki hayal kurmaktan, okumaktan ve düşünmekten vazgeçmeyin. Biz arzu ediyoruz ki sizin hayallerinizin sınırları, ufkun sınırlarını, gökyüzünün sınırlarını aşsın. Tıpkı ilk astronotumuz Alper Gezeravcı'nın yolculuğu gibi. Bu duygularla bu projeyi hayata geçirmemize katkı sunan çok değerli TEİ Genel Müdürümüz Mahmut Akşit hocamıza da hususen huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Değerli valimize, Milli Eğitim Müdürümüze, tüm çalışma arkadaşlarına, tüm okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, velilerimize ve elbette bu projenin gerçek sahibi sevgili öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kızıl elma Anadolu sularda çok çıktı yollara aşkımızdan yitik sevdamız.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Bizlerle birlikte olduğu için, okulumuza teşrifleri için Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerimize ve öğrencilerimize katkı sağlayacak. Bugün Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı okulumuzda ağırladık.